Tamam. Pekala. Şimdi bakıyoruz bakalım. Neler var? Oye Brawl Stars ve Roblox güzel oyun be ama içinde top dolu ye o ye. <laughs> Tamam. Ee, şey. Ee, hangi saymalı bilmem falan.
Evet.
Hayır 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 hayır. O Yunus annen kud. Ya Allah senin belanı vermesin ya. Allah senin belanı vermesin.
Aa, ben o anlamda yapmadım.
Lan yayın gitti. Sayın Allah belanı yayın versin.
Yayın mı?
Annen kuduz hangi topu saymalı bir. Oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum ben o anlamda yazmadım. Senin annen yan anlamında yazmadım ben.
Tamam tamam.
Dur.
Ee, şimdi birazcık şey satalım. Ee, Brawl Stars'taki toksik oyunculara. Ee, toksik oyuncuları toksiksin. Olmaz mı?
Evet. O Y Brawl Stars ve Roblox güzel oyun be bro. Dur dur, sadece Brawl Stars olsun.
Hayır hayır ya. Hayır, Roblox Roblox hayır hayır. No no no. Roblox kabul etmiyorum. Hayır hayır. Tamam. Ee, toksik oyuncuları toksiksin. Evet. Bence çok mantıklı. Evet, dünyanın en boktan şarkısını yapıyoruz.
Bir şey
Ben çok mantıklı. Yaz şunu hadi ya. Toksik oyuncuları toksiksin. Sayit yaz. Ha, tamam aynen yazıyor yazıyor. Dur bakayım, dur lan yok ya. Hangi topu saymalı bilmem. Edgar mı toksik oyuncuları toksik. <laughs> Tamam tamam güzel güzel.
Tamam mı?
Ee,
Bunu hangi tür punk yapayım mı bunu punk?
tamam.
Punk.
Okay, great. <laughs> Nasıl bu kadar boktan. Oh, ne oldu lan? Ben de bir keresinde smoke kullanmıştım da bu kadar olmamıştı. Tamam. Spoiler sırası şimdi bende. Tamam, şarkıyı açıyorum. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Evet, açıyorum. Açıyorum şarkıyı, evet. Açıyorum. Açtım vallahi, bismillahirrahmanirrahim.
Oh yeah, Kavusu güzel bro ama işlere dış top dolu yeah. Oh yeah, ben Yunus annen kudu sanki top saymalı bilmem ne. Yani toksik oyunculuğu toksiksin yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Ya ben dinleyemedim daha.
Ben Yunus annen kudu sanki top saymalı bilmem ne. Yani toksik oyunculuğu toksiksin yeah. Oh yeah. Oh yeah, Brawl Stars. Güzel bro ama işleri dış top top dolu yeah. Oh yeah.
Ya.
Ben Yunus anne kuduz hangi top saymalı bilmem Edgar toksik oyuncuları toksiksin yeah. Oh yeah.
Aa, dur dur.
Şimdi üsttekini dedim.
Adam abi girdi bir dakika. Lan oğlum.
Aa, bu ceza sesi.
Oh yeah, davul güzel bro ama işleri dış top dolu yeah.
Cezanın sesi.
Oh yeah, ben Yunus annen kuduz hangi top saymalı bilmem Edgar toksik oyuncuları toksiksin yeah. Oh yeah.
Aga harbi çok güzel olmuş. Bugün e, Said'le kısa bir şarkı yap- yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Said'le şarkı yapmanın ikinci partını istiyorsanız like atın. Hadi adios amigos.